Ve Orduspor Kayserispor karşılaşması başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Ziya gitmek istedi. Top sekti. Burak ceza sahasına doğru Emre Aygün içeriye doğru çevirdi. Oyunu durduruyor Serkan Tokat. Gözler karşılaşmanın hakeminde. Orduspor hücumunda kırmızı kart çıkıyor. Cemil kırmızı kart görüyor. Mücadelede on üçüncü dakika. Gelişen Orduspor hücumu. Cemil müdahalesi sonrasında maçın hakemi Serkan Tokat gitti. Kırmızı kartını gösterdi ve on kişi kalıyor oyun alanında Kayserispor. İşaret geldi. Ufukan geldi. Ufukan ceza sahası içinde kaleci ikinci hamleyi yapıyor. Ve topu kontrol ediyor Hakan Arıkan. Anıl var topun başında. Ömer Bayram var. Bakalım hangisi vuracak. İşaret geldi. Ömer geldi. Ömer kaleye gönderiyor. Direkten döndü. Bir vuruş. Nobre'den top dışarıda ve köşe vuruşu işareti geliyor. Kayserisporlu oyuncular kararın gol olması yönünde bir tepki gösterdiler. Tekrar İbrahim. Cüneyt sağ kanattan ileriye çıktı. Pası Nobre'ye. İbrahim. İbrahim şimdi yerden Bobo'ya. Bobo ceza sahasına girerken pasını veriyor Nobre. Vuruş sekti savunmadan ve penaltı. kırk dördüncü dakika Kayserispor penaltı kazanıyor. Nobre ceza sahasındaydı. Nobre geliyor. Nobre. Nobre vurdu ve top ağlara gidiyor. kırk beşinci dakika Nobre'nin penaltıdan attığı golle Kayserispor deplasmanda bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor. Adem'e doğru bir pas, yatarak müdahale İbrahim'den. Top Mehmet Eren'de kaldı. Mehmet Eren. Mehmet Eren ceza sahasına girerken Ufukan'ın müdahalesi. Sarı kartı var Ufukan'ın ve kırmızı kart çıkıyor. Yanlış görmediysem doğrudan çıktı. Kırmızı kart oyun dışında Ufukan. Bilal Yener. İbrahim. Karar serbest vuruş ve ikinci sarı kart çıkıyor Emre Can'a ve kırmızı kart oyun dışında.
Az önce sarı kart gören Emrecan bir sarı kart daha gördü ve dokuz kişi kalıyor Orduspor. Emre Aygün o noktada topu kaybediyor ve doksan dakika sona eriyor. Kayserispor Orduspor'u deplasmanda bir sıfır yenmeyi başarıyor.